Yeni bir videoma hoş geldiniz. Altay'ı almaya gidiyorum. Yollardan başlıyorum videoma. Altay'ım şimdi annesini bekliyordur. Annesi alacak bugün. Bizim evde yatıracağım öğlen uykusuna. Sonra annesi de gelecek. Bugün Cihan'ımın doğum günü. Cihan'ımın. Altay uyudu. Cihan'ımın pastasını size bir göstereyim. Benjamin Blümchen pastası. Ne alaka diyeceksiniz şimdi. Miley istedi arkadaşlar. Abime Benjamin Blümchen pastası olsun dedi. Miley küçükken hep bu Benjamin Blümchen pastasını isterdi. Aslında kendisi yapmak istiyordu abisine pasta ama dün hiç vaktimiz yoktu. İki gün önceden de yapılmaz. Onun için dedi anne benim istediğim pasta olsun. İyi dedim, Benjamin Blümchen pasta olsun. Hem Altay da sever böyle pastayı. Altay da burada. Ve böyle mum aldım üzerine. yirmi üç. Yoksa siz böyle mi daha yirmi üç görüyorsunuz? Ne bileyim işte böyle. <laughs> Bu mumları aldım üzerine. Altay'ı niye ben aldım biliyor musunuz? Şimdi Altay öğlen uykusuna yatıyor ya. O ikide kalkacak da hazırlanacaklar da gelecekler de geç olur dedik. Cihan da işten geldiği saat o saatlere denk geliyor. Dedik direkt hani Altay burada uyusun, burada kalksın. İlkay da hemen gelsin. Onlar burada olsun. Hakan yok. Hakan arkadaşlarıyla Bekar'a veda bir şeyine gittiler. Bir arkadaşının. Onun için kendi kendimiz, kendi kendimizeyiz yani daha doğrusu. Ben, Altay, Miley ve İlkay. <laughs> Bugün böyle küçük bir e, pastayla sürpriz yapalım dedik. Bu bizim aramızda ailecek bir küçük partimiz olsun. Hediyelerini vereceğiz. E, hediyelerini de artık şöyle bir hediye şeyi aldım. Bakın böyle ver, verirken verirken görürsünüz. Cihan'ın hediyesi zaten hep belli de. Neyse. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, lieber Cihan. Happy birthday to you.
Überraschung! Happy Birthday!
So, magst du mit Emmy auspusten?
Wow.
Oturalım mı? Gel, Emmisi gel, otur.
Ja.
Hallo Alti.
Emi'nin kucağına otur. Happy Birthday, Emi.
Wow.
Alles Gute zum Geburtstag, Emi.
Dankeschön.
Wünscht dir was?
Hadi. Gördün.
Dankeschön.
Altay wartet schon drauf, dass er Kuchen essen kann.
Altay sen dün neredeydin? Emi gol attı senin için.
So.
Emi'nin
Evet, Emmi gol atmış. Hast du Geburtstag? Hä?
Oo, Benjamin Blümchen gördün mü emmisi? Benjamin Blümchen torte aldık sana. Törö.
Dene bakayım nasıl.
Hadi dene. Aa, onun içinde bir de Überraschung var. Dur dur. Überraschung Altay'ın. Dur. Bak.
Neyin için Überraschung var?
Pastanın içinde Überraschung vardı emmisi. Emmisi bu Überraschung'u Altay'a verebilir miyiz? Törö.
Oh, wow.
Hey, guck mal.
Ein Elefant.
Benjamin Blümchen, bu da sana. Siehst du? Cool. Allah. İlkay ne yaptın? Elini mi kestin?
Mana, Çatala battı.
Sag mal.
Alter, das hat gerade so weh getan.
Bei dir?
Wie fühlt es sich an, dreiundzwanzig zu sein?
Ganz normal.
Ay.
zweiundzwanzig, immer.
Das ist ein Geschenk. Cihan, bir bak bakalım.
Dankeschön.
Das sind drei Geschenke in einem, gell? Üçü bir arada burada. Üçü bir arada bak. Ee, ablanla abininki, benimki, bir de Miley'inki.
Wow.
Okay? Drei Geschenke in einem. Nein!
Und Job.
Und yo. Bunu Miley aldı. Weil sie nicht wusste, was sie kaufen soll. Hadi.
Viel Spaß beim Aus.
Danke, Bro.
Ja, viel Spaß beim Ausgeben. Fußballschuhe wird damit gekauft. Tamam mı?
Ja.
Fußball ayakkabılarını al. Cidden, cidden diyorum oğlum.
Oh Mann!
Benim kızım burada ders çalışıyor gitmeden önce. on dakikamız var.
Naturlang sind Silben, die einen langen Vokal oder ein Diphthong enthalten, also au, eu, ö.
Latince
Positionslang sind Silben mit kurzem Vokal, die nach einem, bei denen nach einem Konsonant, eine, nach, bei denen nach einem Konsonant.
geze geze ders çalışmak ne oluyor anlamıyorum ama. Bahçe keyfi şimdik. Zümreciğim bahçesine geldim. Çünkü Miley'in şeyin yanında oturuyor. Tanz stüdyosunun yanında hemen köşede. Buraya geldiğim zaman <laughs> ben soluğu Zümre'nin evinde alıyorum. Sağ olsun o da hep yazıyor ama geliyor musun diye.
Her zaman hoş geldin, sefa geldin. Ne demek?
Allah razı olsun. Şimdi burada bir cappuccino içeceğim.
Senden de.
Ondan sonra tekrar Miley'i fazla tutmayacağım burada. Bugün Miley'in ders çalışması lazım. Yarın sınavı varmış. Ama hava da o kadar güzel ki ya. Bak, bakar mısınız arkadaşlar? Bahçe daha güzel değil mi? Bahçe daha bir güzel. Şu çiçeklere bakın, yeşilliğe bakın, ne güzel. Ya. Şimdi Ecim de bu çerezden almış. Ben şunları Antep fıstığı demiştim ya, hatırlıyor musun? Halbuki Antep fıstığı <laughs> değil.
Bunlar badem. Burada bu değil mi yeşil olanı?
Var ama ben şunları Antep fıstığı demiştim, hatırlıyor musun?
Yok, hatırlamıyorum.
Videomda. <laughs> Ama çok lezzetli. Başladığın zaman bırakamıyorsun. <laughs>
Aman. Oynamayı çok seviyor.
Bak.
Ich kann ihn nicht streicheln.
Der will sich jetzt austoben. Sieht man den Regenbogen?
Oh, genau vorm Baum.
Genau vorm Baum.
Da.
Wo? Wow. Eve geldik. Hava bir karardı, bir karardı. Kara bulutlar arkadaşlar. Yolda gelirken zaten bir yağmur indi. Allah'ım böyle göz gözü görmedi. Dışarısı abo, simsiyah. Şimdi kameradan da belli oluyor zannedersem şimdi. Gökyüzüne. Abo, abo şimşek çakıyor. Şu tarafı görüyor musunuz? Bu nasıl bir bulut böyle? Orada yağmur yağıyor. Böyle olunca bulutlar yağmur mu yağıyor deniyor. Böyle aşağıya doğru çekili olunca ama bulutun şekline bakın ya. Böyle yukarı doğru çekiliyor. Böyle de hiç görmemiştim gökyüzünü. Silas! Silas'ım! Korkmuyor musun? Ah! Gök gürlüyor. Silas, valla temin yağmur yağdı ya. Bu şeyler kale male burada oynamış yerinden. Gerçi Altay da oynadı bugün ama Altay böyle oynamadı. Şöyle alalım da hiç yoktan kenarda dursun. Yağmur geliyor. Acayip yağmur indi, acayip. Nasıl? Biz gelirken o taraftaydı, şimdi buraya geldi yağmur. Sandalyelerde uçuşmuş, yerinden oynamış böyle havalarda. Mesela bu camı kesinlikle açamıyoruz. Bunlar da artık alamadığımız zaman içeriye bazen alıyorum, bazen de böyle oluyor. Yeni bir gün. Ben çamaşırlarla başladım. Yine. <laughs> Buradayım pijamalarımla böyle arkadaşlar. Bir makine e, kuyuları yıkadım. Şimdi onları kurutmaya atıp bir de bunları atacağım makineye. Şu halimi. <laughs> Ama önce bu işlerimi halletmem lazım. Biraz e, banyomu temizleyeceğim. Bugün Altay günüm aslında cuma ama yarına şey yaptık, erteledik. Yarın Altay'ı ben şeye götüreceğim. Peppa Pig Park'a götüreceğim. Bütün gün parkta olacağız. Ondan sonra da bende kalsın artık dedim. Böyle bir değişim yaptık. Ben bugün onun için şöyle işlerimi komple diyorum bitireyim. Ama aa, bugün öğleden sonra gideceğim. Bugün öğleden sonra bir saatliğine mi? Şöyle bir saatine bakacağım. Dedim, e, dedim sizde mi getireyim, bizde mi dedim size geleyim. Onlar bir de trampolin almışlar bahçelerine. Hava da güzel. Altay trampolini çok seviyor ya, dedim orada oynatayım. Onların orada. Bir saat zaten fazla değil veya bir buçuk saat. Pen randevusu varmış. Ah Silas'ım ya. Ah Silas'ım. Bugün yemek yapmayacağım. Yemekler Cihan'dan bugün. Cihan bize bugün döner ısmarlayacakmış. Anneciğim yemek yapma diye mesaj yazmış. Ben size bugün döner ısmarlayayım diye.
Sabahları bu kumu genellikle Silas'ın mesela ben temizliyorum. Akşamları da veya öğlenleri de işte Miley'in okuldan gelme durumuna bağlı, Cihan'ın evde olma durumuna bağlı, hangi vardiya çalışıyorsa ya onlardan biri temizliyor ya ben ve akşamları da onlar temizliyor. Böyle bir şey iş, e, ne derler, iş bölünmesi ne diyorlar? Ha, öyle yapıyoruz. Çünkü kumu temiz kalsın diye diyorum, günde üç kere girdikçe, yani daha doğrusu aslında girdikçe almak daha iyi. Hani öyle bir denk gelirsem hani büyük şeyini yapınca yapıyorum, hemen ben alıyorum üstünden ama normalinde böyle bir şey yapıyorum. Sabah akşam böyle temizlememiz öğleden sonra. Önce buraları bir şöyle kumunu güzel şöyle bir temizleyeyim. Ondan sonra banyoyu temizleyeceğim. Bugün şunu yıkayacağım. Küreğini yıkamam lazım. Hava güneş açmaya başladı dışarıda. Aha gene döktüm. Aha gene döktüm. Allah'ım, bir tarafı yapıyorum, bir tarafı döküyorum ya. Oo, bir taraf yapılıyor, bir taraf dökülüyor. Ben kameraya fazla yaklaşmayayım. <laughs> Şöyle böyle şeylerimi hazırladım. Günlük um, um, Unterstützung, destekleyici vitaminlerimi böyle. Bunları içeceğim şimdi. Ondan sonra kaldıracağım burayı böyle. Instagram'da da gösteriyorum da şimdi videolarımda hep böyle günlük vlog olduğu için, günlük her gün ne yaptığım böyle detaylı gördüğünüz için bu videolarımda daha detaylı görüyorsunuz arkadaşlar. Instagram'da işte haftada bir kere böyle gösteriyorum, içiyorum diye. Ama her gün Instagram'da da böyle he bunu içiyorum, bunu içiyorum diye olmuyor. Burada bakın videolarımda görüyorsunuz. Her gün kullandığım şey destek, destek diyelim, destek vitaminler. Hiçbir zaman bu aldığımız vitaminler, bunu da söylemek istiyorum. Bazıları hani benim kızımda da var, var bu. Hani vitamin alınca, böyle destek vitamin alınca aa zepse yememe gerek yok, meyve yememe gerek yok, şu yememe gerek yok. Asıl vitaminlerimizi e, hani Almanca Nahrungsmittel şey diyoruz ya, vitamini Nahrungsmittellerden alıyoruz. Hani yiyeceklerden alıyoruz. Vücutumuza asıl güzel vitaminler onlar. Ama bunlar sadece bir destek her zaman için. Şimdi burada anlaşılmasın ki aa, bunları içtiğim zaman hiçbir şey yememe gerek yok, işte zepse yememe gerek yok. Bazıları öyle düşünebiliyor. Kızımdan örnek veriyorum. Benim bunlar desteklerim. Bu üçü, bunu ne demiştim? Bir hafta mı on gün oldu başlayalı. Valla ben sanki bana iyi geliyor. Beni böyle bir şey yapıyor, rahatlatıyor enerjimi falan bu.
Zaten Juicy'm, bak reklam amaçlı göstermiyorum. Juicy'm zaten kullanıyorum. Hervon'u da bu kolajeni kullanıyorum. Şimdi kolajende böyle bir şey var. Herkes değişik kolajen kullanıyor. O diyor o daha iyi. Onun kolajen miktarı içinde daha iyi. Bilmiyorum bunun kolajen miktarı şimdi yeterli mi yetersiz mi? Ama şimdiye kadar bunu kullanıyorum. Belki e, bu bittikten sonra başka bir kolajenle deneyebilirim. Yani bunda bir şey yok yani denemekte. Bunlar üçü. Bunları içiyorum. Güne böyle giriyorum. Ve arkadaşlar bu videomu buradan bitiriyorum. Kameraya yaklaşmayacağım diyorum. Habire kameranın önüne geliyorum. Bitiriyorum. Bu video kısa biraz biliyorum. Ee, biraz şey yapacaksınız yine kısa video diye. Ama bu bir doğum günü videosu olacaktı böyle. Cihan'ımın. Öyle fazla bir şey karıştırmadım araya. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugün yeni bir video başlayayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.